Arkadaşlar merhaba. Minyatür iskemle yapımını göstereceğim size. Bu şekilde ipliğimizi iğnemize geçirdikten sonra bağlayıp karşısına üstten aşağı iniyorsunuz. Başlangıç şekli de aynıdır. Alttan yukarıya geçiriyorsun iğneni, karşıya direkt üstten aşağı inip alttan çıkartıp bu şekilde tekrar, yani arkaya bir nevi sola çeviriyorsun ve iplikler sıralı olması gerekiyor. Üst üste binmemesine dikkat edin. Alttan gelen iplik tekrar karşıya geçerken üstten aşağı inecek. Bu püf noktasıdır. Buna dikkat edin. Her seferinde aynı şekilde döne döne dört bir tarafını bu şekilde ipliği alttan alıp karşıya geçirin. Üstten aşağıya indirin. Elinizle sıralamaya dikkat edin. Alttan çıkarmış olduğunuz ipliği geri dönün. Bu şekilde aşağıya doğru inin, gergin olsun ve karşıya geçin. Ta ki orta yere gelene kadar teknik aynıdır. Bu şekilde devam edin. Gittikçe büyüyecektir. Ortasını da en son iğneyi çıkartın. Alt tarafından yakarak yapıştırın.